Bilinçaltınızı kodlayarak başarıya ulaşmanın 3 yolunu sizinle paylaşmak istiyorum. 1 numara. Ağzınıza takılan akılda kalıcı bir şarkı gibi her gün olumlama tekrarlamak. Bu olumlamaları tekrarladıkça hedeflerinizi bilinçaltı inançlarına çeviren nöral yollar yaratırsınız. 2 numara. Hayallerinize zaten ulaşmışsınız gibi hissederek imgelemelerinize, yani hayallerinize duygularınızı enjekte edin. Çünkü bilinçaltı gerçek ile hayal arasında ayrım yapamaz. Başarının verdiği o muhteşem hazzı ve keyfi hissettiğinizde onu gerçeğe dönüştürmek için durmadan çalışır. 3 numara. Uyumadan hemen önce uyanıklık ile uyku arasındaki o noktada, ki buna hipnoz hali deniyor, imgeleme yapın. Çünkü bu aralık beynin teta dalgasında olduğu zamandır ve bilinçaltı yeni bilgilere tamamen açıktır. Bu durum verimli bir toprağa tohum ekmek gibidir aslında. Hayallerinizin gece boyunca kök salmasına ve büyümesine izin vermiş olursunuz. Bu üç tekniği tutarlı bir şekilde kullanın ve bilinçaltınızın hayallerinizi gerçeğe dönüştürmesini keyifle izleyin sevgili dostlarım.